Sağ ol, sağ ol ablacığım, sağ ol. Allah razı olsun İnşallah. Amin. Kesici olarak geçiyor. Hı hı. Tamam. Rabbim bütün hastalarımızın şifasını versin inşallah. Zorda olan kullarımızın yardımcısı olsun Rabbim. Hepsinin, herkesin. Amin, amin. Bütün hastalarımızın. Bütün hastalarımızın Allah'ım şifasını versin inşallah. Kurban olduğum Mevlam. Bütün hastalarımızın Rabbim. Bu küçük, büyük, yaşlı hiç fark etmez. İlhan teşekkür ediyorum ablacığım. Kesene bereket vallahi bu akşam. Sağ ol ablam, sağ ol. Allah razı olsun. İnşallah sen ellerinle böyle verdin. Rabbim de sana gövden yağdırsın inşallah. Göğden yağsın, yerden topla ablam. Yozgatlı. Teşekkürler. Çay ısındım. Ha, Merve sen öksürüyor mu? Vallahi öksürüyor.